Merhabalar arkadaşlar. Evet, merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars devam ediyoruz. Pizza Planet gelmişti. Aa, benim seksen bir tane vardı. Gitmiş. Keşke gitmeseydi ya. Nasıl ücretsiz şeyimizi aldık. Evet. Tabii bir katlayıcı şöyle güzel şeylerden verdi. Ben, e, ben bunu nasıl biriktireceğim? Ben sürücü açmak istiyorum. Benim nerede pizza? Benim seksen bir tane vardı, ne güzel ya. Şuradan on iki tane. Arkadaşlar burada siz de almayı unutmayın. Pizza dilimleri. on iki tane pizza. Ben şunlardan açmak istiyorum da. Ne güzel şundan bir verecek. Ama vermiyor. Aa bak bu güzeldi. Uzay boğası bul. Güzel bana göre. Ben sevdim. Bu benim sevdiğim kostümlerden birisi ya. Yanlışlıkla Bonnie'nin kostümüne girdim. Hangi iyi Bonnie. Şöyle bakalım. on üç. Evet. Şöyle hemen özel. Şu bende yok. Aha. Nasıl geldi bu? Şu sonunda ve evet. Oynuyoruz bakalım. on tane biletimiz var. Bakalım kazanabilecek miyiz? Burada Maple var. Yani çok güzel şeyler var. Evet. Aa, ben Angelino oyn-, Angelino ile oynamayacaktım ama neyse. Aa. Hayır, hayır ya. Girmedi. Yes. Vurun. Kaç. Hayır. Vur. Ama bir de çok bekliyoruz. Bekleme sıkıntı. O. Puanım. Gelmiyor. Evet. Attım. Hayır. Bir daha. Hayır. Hayır ya. Çok beklemeyelim. Hadi bizimki de geldi. Tamam. Güzel. Ben de geldim. Evet. Hayır. Vur ona. Vur. Bir kere. Son bir kere vuracaktı bu arada ya. Puanımız dört yüz seksen dokuz.
Hayır ya, iki. Onlar attı bir tane. Of. Bu burada çok sıkıntı. Hayır, evet, güzel. Girmesin. Sıkıntı ya. Çok sıkıntı. Hayır, hayır. Ya nasıl öldüm hemen ya? Olmaz böyle şey ya. Şöyle onları. Hayır, atmasın. Evet. Kaçı vuruyorum. At. Hayır ya. Hayır. O. Koş. Atın atsa bir şey olmayacak ki. Atamadık onu da. Bin... Olmadı. İlkinde kaybettik. Keşke olsaydı. Buna üzüldüm birazcık. on pizza verdi. yüz elli pizza veriyor burada. Kaç puan? Bayağı puanmış. Basket yarışmasında sıralamamız on sekiz ve devam ediyoruz arkadaşlar. Moral bozma yok. Yok moral bozma. Bozmuyoruz moralimizi. Bozmuyoruz. Keyfimiz yerine gelsin. Neyse arkadaşlar. Crow. Benim adım Crow. Al bunu. Nasıl? O. Hayır. Hayır ya. Vur vur. Evet. Bunu yavaşlatsın. Evet, güzel. Hayır ya, tam atacaktım. Olmadı. Neyse. Hayır, gelmiyorlar. Gelme. Hayır. Girdi. iki puan kazandılar. Bu işin şu bir vursak güzel olacak.
Gitmiyor, topu uzaklaştırdım. Hadi al vur. Bu sekiz bütün canı çok bir de ya. Of. Bunu da bari kaybetmeyelim. Ben bunu oynamasam güzel olacaktı. Hayır. Olmadı. Güzel. Hayır. altı puan, maç bitti. Çok kötü oynamaya başlıyorum ya. Yine çok kötüyüz. Bir kere kazansak ne olur ya. Neyse dur. Bir de El Primo ile oynayalım. El Atamiko. Ya ben El Mayar'da alacaktım. Benim öyle bir kostümüm vardı. Neyse. Kostüm kostümdür bakalım. O. Onlarda da güzeller varmış. Gelin bakalım. Hayır. Hayır ya. Vur. Olmadı. El Primo. At. Evet. Hayır, bu nasıl bir şeydi be? Biz daha demin ne yaşadık? Sen de. Hayır. Ya of. Onlar yine soktu. Bunda bir kere kazanmış olarak. Hayır. Biz şu an savaşıyoruz. Tamamdır. Hayır. O. Saldır. Ben doğdum bu sefer. Ee, gel buraya. Biz savaşıyoruz. At. Ya bu ne? Hiç girmiyor. Girecek lan o. Ya bir kere girsin var ya. Hiçbirimizin attığı girmedi. Atlayacağım atlamasına da.
At. Evet. Sonunda iki puanımızı aldık. Gel buraya. Hayır be. dört, üç, iki, bir. Hayır. Ya of. Kaybettik ya. Kötü oldu bu. Çok kaybetmeye başladık ya. Kaybediyoruz ikide bir. O biraz sorun. Aa, şuradan bir şey gelmiş. Size hediyesi bari senden. Bundan da bari bir süper ender çıksaydı. Neyse, devam edelim. Çok moralim bozuldu şu an. Kazanamadık ya. Daha işte bir kazansak. Gel buraya. Şöyle sen gel. Ah. <laughs> Yeşiliz. Yeşilem. Ya öyle atma işte ya. Hayır geliyor. Of. Yine bir kaybetme yaşanacak sanırım. Böyle bir his geçiyor. Şöyle hızlıca daha dolmadan şöyle atalım. Ya gel lan, gel artık. Şükür yarabbim ya. Bize bu bir bin puan versin. Gel buraya. Evet, bayağı kişi öldürdüm. Gir. Girdi. Evet. Bu bize bayağı puan kazandırıyor. Gel buraya. Şöyle hiper şarjımız ile. Hayır, girmedi. Yeni bir tane daha. Ya bu ne? Top bizden kaçıyor şey resmen var ya. Hadi. Hadi. Evet. Puanımıza bak. Ya lan. Hem bizden kaçıyor poto. Hadi. Ya gir gir artık gel. Gel. Vur vur. Vursaydı be. Evet ve iki puan alıp kazanıyoruz. Çok güzel. Oh. Destansı yazı güzel. Evet arkadaşlar, video bitti. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.